Evet. Gerçekten o tuşa basıp basmama konusunda <laughs> çok büyük bir boşluktayım. Merhaba gençler. No Man's Sky'ın yetmiş altıncı bölümündeyiz. Bir an duraksadım ama evet, yetmiş altıncı bölümündeyiz. Çünkü kayda girmeden önce son bölümü kontrol etmiştim. Biz hala daha galaksinin merkezine doğru yolculuk yapıyorduk ve bu bölüm artık o yolculuk sona erecek. Bir portal bulup galaksinin merkezine en yakın gezegene sıçrama yapacağız. Ondan sonra e, galaksinin merkezinde ne olduğuna tabii ki bakacağız. Neyse, bir portal bulmamız için öncelikle bir monolite ihtiyacımız var. Monolit kısmını ben hallettim. Şimdi sıra portal kısmında. Başlıyorum. Monolit, önünde ölü yatan canlıların görüntülerini gösteriyor. Her biri kurban edilmiş, katledilmiş ve bir zamanlar burada ibadet edilen tanrılara sunulmuş. Tamam, iki seçenek var. Yanlış seçeneği seçersek hiçbir şey olmaz ve monolit kapanır. Ee, o durumda kaydı tekrar yükleyip doğru seçeneği seçeceğim. Doğru seçeneği seçtiğimizde ise bize bir portal için ikinci bir seçenek sunacak. Ben yaratığı kurban et diyorum. Bakalım ne olacak. Orman hayvanlarını ikiye bölüyorum. Monolit güçlü bir rüzgar yaratıyor ve takdirle kürtlüyor. Vizyon sonlandırılırken bir hediye ile birlikte kalıyorum diyor. Tamam. Demek ki doğru seçeneği seçmişiz. İtibar derecemiz yükselmiş. Şimdi tekrar etkileşime geçip portalı alacağım. Bu monolitte yaşayan kadim varlıklar beni kabul ediyor. Bir talebi hoş görecekler. Gördüğünüz gibi bir portalın yerini belirle diyor. Onu da aldık. O neymiş abi öyle? Peki. Geride hiçbir şey bırakmadan çekip gitmek istiyorum. <laughs> Geride ne bırakabiliriz ki gençler? Zaten evimizden yeterince uzaktayız. Önce atmosferin dışına çıkalım. Bir şeye bakacağım. Şu anda çekirdekten üç yüz yirmi dokuz bin ışık yılı uzaktaymışız. Peki.
Vay, işte orada. Hani çekirdeğe e, sürekli sıçramalar yaparak gitmeyi de denedik. Ki son bölümlerimiz hep öyleydi. Belki geminin sıçrama e, mesafesini yükseltiriz diye bir şeyler denedik. Onlar da işe yaramadı. Yani her seferinde şöyle otuz bin kırk bin atlasak belki on beş yirmi atlamada gidebilirdik. Fakat mümkün değil. Maksimum sanırım beş bin atlayabiliyoruz şu anda ya da üç bin, tam emin değilim ama aşağı yukarı yüz jump'ta ulaşmamız gerekiyor. Bu nedenle en hızlı yöntem portal. Şunu aktive edelim. Bu bilgiyi bana yorumlarda Erdeminov, evet Erdeminov kullanıcı isimli arkadaşımız vermişti. Kendisi bu oyunun Türkçe çevirisini yapan Erdem Sarp'tır gençler. Ona buradan ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çünkü No Man's Sky'da çıktığımız bu uzun yolculukta onun çevirileri olmasa inanın çok zorlanırdık. Gerek oynarken gerekse bu bilgileri ben size aktarırken çok zorlanırdım. Ee, Türkçe okuduğunu aktarmak çok farklı bir şey. İngilizce okuduğunu yorumlayıp Türkçe olarak aktarmak daha farklı bir sıkıntı. Ee, Erdem Sarp'a buradan sonsuz kere teşekkür etmek istiyorum. Ve No Man's Sky'ın bu bölümünü, final bölümünü ona bir e, hediye olarak <laughs> evet öyle söylenir sanırım. Onun emeklerine bir hediye olarak sonlandırmayı planlıyorum. Yaptığın çeviriler için teşekkürler dostum. Gezgin yakalama döngüsü aktive edildi. Anomali olayı sınırlandırıldı. Portal yaklaşırken bana yalvarıyor gibi görünüyor. Dikkatimi ona vermemi, onu aktive etmemi ve onu kullanarak seyahat etmemi istiyor gibi. Onu dinlemeli miyim? Bilmiyorum. Etkinleştir diyorum. Tamam. Bu diziyi, yani anahtarı e, internetteki sitelerden buldum. Burada bir dizi gireceğiz ve bu dizi bize en yakın gezegene sıçrama yapmamızı sağlayacak. Bakıyorum. Tamam. Şununla başlıyoruz. Şöyle. Ee, Evet. Ve evet, üç kere şunu kullanıyorum. Hadi atlayalım şunun içine. Bunlar, evet, bunlar oyuncuların bıraktığı işaretler. Yani bizden önce buraya gelip de buradan ilerleyen herkesin bıraktığı işaretler gençler. Bir tane de biz bırakalım. Neden olmasın? Tam şuraya. Ama öncelikle şu şeyleri bir dolduralım. Peki, sanırım hepsi doldu. Şimdi muhtemelen budur. Hmm, neden koyamıyorum? Sizce? Anladım. Gemiden dolayı. Evet. Kullanıcı girişi bekleniyor diyor. Ee, ah, yazamıyorum. Peki. Şöyle deneyelim. Geldim ve buradaydım. Güzel. <laughs> Bakalım merkezde neler var. Galaktik çekirdeğe sadece iki bin dokuz yüz ışık yılı kalmış. Hmm. Orası mı?
Bir kara delikle mi karşılaşacağız? O nedir? Orada bir base var sanırım. Bir istasyon var. Bir base de orada varmış. Hmm, anladım. Çekirdek diyor ama onlar kullanıcıların, evet, onlar oyuncuların koyduğu base'ler arkadaşlar. Zenginleşen gezegen diyor. Hmm. Yani bir base de biz kuralım. Değil mi? Ondan sonra aa, anladım. İşte orada. İşte orada. <laughs> Son sıçramamız orası olacak. Hiper sürüşte yakıt yok diyor. Peki. Onu da hallederiz. Ama öncelikle aşağıya gidip küçük bir base kuralım. Ve burada da bir evimiz olsun. Daha sonrasına bakarız. Şöyle deniz kenarı, su kenarı bir yer bulursak çok da önemli değil. Bir base kompütör kurup oradan çıkacağız. Evet, tam şuralarda bir yerlerde olabilir. Neden olmasın? Şuraya base kompütörü, hatta aşağıya inebilirim. Evet, bence aşağıya inelim. Tam şu tepenin ne oldu ya öyle? Tam şu tepenin üzerine bir base kompütör koymak istiyorum. Kartografik arşivler aranıyor. Ara bakalım. Evrensel arşiv taraması bu alanda daha önce yapılmış hiçbir talep bulunamadı diyor. Sonar test alanın inşa etmek için uygun olduğunu doğruluyor. Alan talep edilsin mi? Tabii ki talep et.
Tamam. Şimdi onun ismini değişebilir miyim? Şuradan. Evet. Core Base. Evet. Hatta şöyle olabilir. Galaxy. Hadi ama. Aynen. Galaxy Core Base. Güzel. Şu aşamadan sonra dönüş yok gençler. Bir istasyon var. Dilerseniz istasyona da bakalım. Farklı bir şey bulacağımı sanmıyorum ama neden olmasın? Son durakta belki bir şeyler olabilir. Aa, o karşıdaki o karşıdaki nedir? Bu, bu son güncellemelerle gelen bir şey olabilir. Çünkü biz uzun süredir bu oyunu oynamıyorduk. İstasyon çekirdeği diyor. Yaşam destek sistemleri stabil. Ticari izleme çevrim içi. Uçuş yolu yönetimi yüzde doksan beş verimlilikte diyor. Geçersiz kılma kodu mu? İlginç ama öyle bir koda sahip değiliz. Peki. Bence farklı bir şey yok. Yine de şu silaha bakabiliriz. C klasmış. Yani şu aşamada S class bazı modüllerin olması gerektiğini düşünüyorum. Hani buraya kadar zahmet edip gelmişiz. <laughs> Bundan sonra başka istasyon yok. Farklı bir şeyler olabilirdi.
Peki öncelikle şöyle yapalım. Yakıt yok demişti. Gerek yok ama onu da dolduralım.
Hostile scan detected.
Bu sefer sıçrama yaparız diye düşünüyorum. Evet. Gerçekten o tuşa basıp basmama konusunda <laughs> çok büyük bir boşluktayım. Ama bunu yapmamız gerekiyor. Hadi o zaman gençler. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.
Commencing Atlas System Suit initialization.
Tekrardan karşınızdayım. <laughs> Bir saniye. Hasarlı bir gemimiz. Hasarlı exosuit'imiz. Hasarlı multitool'umuz falan filan. Anladığım kadarıyla oyun başa sardı. Neyse gençler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. No Man's Sky'ın final bölümünde de beni yalnız bırakmayan herkese ve bu seriyi uzunca süre takip eden herkese ve bu oyuna Türkçe çeviri yapan Erdem Sarp'a ve kendime de aynı zamanda teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Başka bir seride tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.